Merhaba arkadaşlar, ben sordum nokta net'ten Tarkan Dost. Bu videomuzda sizlere sorunları Windows Update kullanarak düzelt özelliğiyle sistemimizi nasıl çalışır hale getirebiliriz? Bunu izah etmeye çalışacağım. Öncelikle şöyle bir hata var sistemimde, göstereyim. Aramaya tıklandığında bakınız üstte bir şey arıyormuş veya bağlanmaya çalışıyormuş gibi bir tane bar gidip geliyor ama beyaz sayfada kalıyor. Bunun için birçok yöntem denedim lakin düzelmedi. Bu sebepledir ki ayarlar uygulamasında yer alan sistem ve kurtarma kısmına giderek hemen şu şekilde göstereyim. Ayarlar, sistem, kurtarma kısmına gidelim. Sorunları Windows Update kullanarak düzelt. Windows'un geçerli sürümünü yeniden yükleyin. Uygulamalarınız, dosyalarınız ve ayarlarınız korunur. Şimdi yeniden yükle diyelim. Bileşenleri ve sistem dosyalarını onaracağız. Tamam diyorum. Tabi ne kadar işe yarar bilmiyorum. Bazen güncelleme bulunamadı da diyebiliyor. Görüldüğü gibi arkadaşlar Windows'un onarım sürümü bulunamadı. Lütfen daha sonra yeniden deneyin diyor. Microsoft'un klasik hatalarından bir tanesi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar maalesef ki bu Hintliler Microsoft'u ele geçirdiğinden beridir Windows'un bir sürü özelliği olması gerektiği gibi çalışmamaktadır. Peki ama bu durumda ne yapacağız? Aynı işlemi offline olarak yapmaya çalışacağız. Bunun için öncelikle bir Windows I S O dosyamızın elimizde olması gerekiyor. Şunu kapatalım. Hemen şu şekilde Windows on bir indir diyelim. Bakınız ilk linke tıklayacağız. Ardından x altmış dört cihazlar için Windows on bir disk görüntüsü I S O indirin. Evet, şimdi indir diyeceğiz. Bir tane sürüm seçeceğiz. Türkçe onayla diyeceğiz. Evet, altmış dört bit indir. Ben bu işlemi hali hazırda yapıp harici diskime I S O dosyasını indirdim. Şu şekilde size göstereyim. Sağ tıklayıp bağla diyeceğiz arkadaşlar. Bağladıktan sonra içerisindeki setup dosyasını çift tıklayıp çalıştıracağız. Evet, kurulumun güncelleştirmeleri indirme biçimini değiştir. Buna tıklayacağız. Güncelleştirmeleri, sürücüleri isteğe bağlı özellikleri indir. Şimdi değil diyeceğiz. İleri diyeceğiz. Lisans koşullarını kabul ediyoruz. Yüklemeye hazır olduğunuz doğrulanıyor diyor. Burada hemen şunu hatırlatmakta fayda görüyorum. Ben U S B portundan bağladığım harici bir hard disk üzerinden bu işlemi yapıyorum. O yüzden biraz uzayabiliyor. Sebebi ise S S D değil de yedi bin iki yüz R P M mekanik bir sabit disk olmasından kaynaklı. Ayrıca U S B portunun yavaşlığı sebebiyle de bu yavaşlık meydana gelebilmektedir. Eğer siz kullandığınız S S D'ye indirip de I S O'yu buradan çalıştırırsanız çok daha hızlı bir sonuç alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, Windows on bir Home yükle, kişisel dosyaları ve uygulamaları sakla. Şimdi yükle butonuna tıkladığımda yükleme işlemi başlayacak.
Evet arkadaşlar, işlemler tamamlandı. Şimdi çözümün işe yarayıp yaramadığını birlikte göreceğiz. Aramaya tıklıyoruz ve gördüğünüz gibi arama artık çalışıyor. Not defteri diyelim. Not defteri açılıyor vesaire. Eğer sizde de Windows'ta tamir edemediğiniz herhangi bir sorunu var ise bu gösterdiğim yöntemi deneyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir kısa videomuzun daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bizleri sosyal ağlarda takip etmeyi unutmayınız. Kanalımıza abone olur ve bildirimleri açarsanız memnun oluruz. Hepinize iyi günler dilerim.